Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı sekizinci sınıf Sosyal Bilgiler dersinin Ünite bir, Bir Kahraman Doğuyor testini beraber çözelim. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda Avrupa'da gelişen sanayi inkılabı ile sanayileşen Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen maliyeti düşük sanayi mallarıyla doldu. İnsanlar ithal ürünleri satın almaya yöneldiler. Buna göre sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'ndeki ve aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir? Şimdi arkadaşlar, sanayi inkılabı nedir? Üretim faaliyetlerinde kol gücünün yerine makine gücünün kullanılması demek değil mi? Sanayi inkılabı on sekizinci yüzyılda İngiltere'de başlıyor. Metne göre cevap verelim. Şimdi işsiz insan sayısında azalma olması. Böyle bir şey metne, metinde geçmedi arkadaşlar. Azalma da olmaz, artma olacak. Küçük el tezgahların sayısının artış yaşanması. Hayır arkadaşlar, metinde böyle bir şey de yok. Devletin vergi gelirlerinin çok yüksek düzeye ulaşması. Hayır, bu da yok. Dikkat ederseniz ne demiş? Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen maliyeti düşük sanayi mallarıyla doldu. O zaman ülke topraklarının uluslararası açık bir pazar haline dönüşmesi cevabımız olacak değil mi? Yani kötü bir şey bizim için. Cevabımız D. Devam edelim. İkinci soru. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ndeyken mahallesindeki binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet askeri rüştiyeye yani ortaokul devam ediyor ve askeri üniforma giyiyordu. Onu gördükçe ben de böyle giyinmeye hevesleniyordum. Sonra sokaklarda subaylar görüyordum. Subay olmak için önce askeri rüştiye girmek gerektiğini anlıyordum. O sırada annem Selanik'e gelmişti. Askeri rüştiye girmek istediğimi ona söyledim. Annem asker olmamı istemiyordu. Sınav zamanı ona sezdirmeden rüştiye giderek sınava girdim. Bu bilgiye göre diyor Mustafa Kemal'in askerlik mesleğine ilgi duyması aşağıdakilerden hangisiyle etkili olmuştur? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz mahalledeki binbaşı Kadir Bey'in oğlundan etkilenmiş ve sokaktaki subaylardan etkilenmiş giyimlerinden. Bu ne demek arkadaşlar? Çevre demek değil mi? Cevabımız B'ymiş. Devam edelim.
Üçüncü soruda Mustafa Kemal otuz bir Mart vakasından sonra subayların siyasete karışmasının tehlikelerini sezmişti. Subaylar arasında yapılan particilik düşüncesi orduda düzen ve disiplin bozulmasına neden olmuştu. Mustafa Kemal bu durumun gelecekte vatanın bekası için tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini belirtmişti. Bu nedenle ordunun siyasetten uzak durması gerektiği yönündeki düşüncelerini arkadaşlarıyla paylaşmıştı. Nitekim Balkan Savaşları sırasında Mustafa Kemal'in öngörüleri gerçekleşmiş ve ordumuz büyük bir felaketle karşılaşmıştır diyor. Bu metinden Mustafa Kemal'in hangi kişisel özelliği çıkarılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar ordu siyasetten uzak dursun diyor ve Balkan Savaşları'nda da öngörülerinin doğru olduğunu görüyor. Bu ne demek? İleri görüşlülük demek değil mi arkadaşlar? Cevabımız A. Devam edelim. Dördüncü soru. Balkan Savaşları sırasında Balkanlardaki Türk hakimiyeti sona erdi. Kaybedilen Balkan topraklarından Anadolu'ya büyük bir göç dalgası yaşandı. Yunanistan ve Bulgaristan'da kalan Türklerin kültürel ve dini hakları antlaşmalarla güvence altına alındı. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Anadolu'daki Türk nüfusu artmıştır. Doğru. Balkanlarda Türk varlığı sona ermiştir. Hayır arkadaşlar, kültürel ve dini değerler güvence altına alınıyor. Bu olmaz. Bugün bile Balkanlarda Türk vardır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin sınırları daralmıştır. Evet, daralmış. Çünkü toprak kaybediyoruz. Toprak kaybedince arkadaşlar Midye Enez hattına kadar Osmanlı geliyor. D'de Balkanlarda Müslüman nüfus azalmıştır. Hayır arkadaşlar. Evet arkadaşlar azalıyor çünkü Anadolu'ya göçler başlıyor. Tamam mı? Cevabımız B. Devam edelim. Birinci Balkan Savaşı öncesi ve sonrası Osmanlı Devleti Balkan ülkelerini gösteren harita verilmiş. Buna göre diyor Balkan Savaşı'nın sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söyleme, söylenemez? Şimdi arkadaşlar eğer savaşlarda kim kiminle savaşmış onları bilmiyorsak biraz zor çözüyoruz soruları. Bunu bilmek lazım. Ya hocam ben e, ülkeleri karıştırıyorum derseniz kod yapın kendiniz arkadaşlar, tamam mı? Kodlayın yani.
Birinci Balkan Savaşları'nı arkadaşlar büyüsek. Aralarda jokerleri düşünün. Ü'leri ve E'yi. Büyüsek Osmanlı'ya karşı. Balkan ülkeleri Osmanlı'yı Balkanlardan atmak için savaş başlattılar arkadaşlar. Başlatan arkadaşlar Karadağ'dır. B Bulgaristan, Y Yunanistan, S Sırbistan, K de Karadağ'dır arkadaşlar, tamam mı? Birinci Balkanlardan en karlı çıkan arkadaşlar Bulgaristan'dır. Onun için çok toprak alacağı için sonra arkadaşlar İkinci Balkan Savaşları başlayacak zaten. Şimdi dikkat ederseniz haritada mor olan kısım Osmanlı Devleti'ni gösteriyor. Bakın burada Osmanlı'nın büyük bir çoğunu Bulgaristan almış değil mi? Toprakların çoğunu Bulgaristan almış. Sonra da Sırbistan almış. Yunanistan da bir kısmını almış. Renkleri biraz daha açık çizmişler arkadaşlar. Demek ki neymiş arkadaşlar? Savaş sonrasında Osmanlı Devleti ile Bulgaristan arasında sınır Midye Enez hattı oluyor. Bunu bilmenizde fayda var. Ve Osmanlı Devleti bu hattın batısına, yani şu kısmına çekilecek. Tamam mı arkadaşlar? Şu kısımdan ileriye gidemeyecek diyor. Osmanlı Devleti'nin kaybettiği yerler arkadaşlar Doğu Trakya dediğimiz Edirne, Kırklareli, Dimeteko yani Tekirdağ kısımları, Batı Trakya, Makedonya, Selanik, Ege Adaları. Tamam mı arkadaşlar? Ayrıca arkadaşlar Arnavutluk Osmanlı Devleti'nden ayrılan son Balkan ülkesidir. Savaş devam ediyor arkadaşlar. Devam ederken Arnavutluk isyan ediyor ve bağımsızlığını ilan ediyor. Böylece Balkanlarla siyasi bağımız kesiliyor. Bu da ne demek arkadaşlar? Osmanlıcılık politikası artık zayıflıyor, iflas ediyor. Türkçülük politikası gelişiyor. Tamam mı? Şimdi bakalım. Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan sınırları genişlemiştir. Evet arkadaşlar, dikkat ederseniz şu açık kısımlar, şuralar arkadaşlar sınırlarının genişlediğini gösterir. Hep Osmanlı'dan almışlar. Bu doğru.
Karadağ Osmanlı Devleti ile kara bağlantısı kalmamıştır. Karadağ nerede arkadaşlar? Şurada değil mi? Bakın şu kısımda. Önceden Osmanlı ile kara bağlantısı vardı. Şimdi var mı? Dikkat ederseniz Osmanlı şuraya kadar geldi. Kalmamıştır. Doğru. Osmanlı'nın Balkanlardaki tek sınır komşusu Bulgaristan olmuştur. Evet arkadaşlar, dikkat ederseniz sadece Bulgaristan'la komşu kalıyoruz kara sınırı olarak. Osmanlı Devleti Avrupa kıtasındaki topraklarının tamamını kaybetmiştir diyor. Hayır arkadaşlar, Osmanlı Devleti Avrupa kıtasındaki toprakların tamamını kaybetmemiş. Şu kısım var arkadaşlar mesela. Bu yanlış. Cevabımız neymiş? D. Devam edelim. Altıncı soru. bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransız İhtilali sonucunda ortaya çıkan milliyetçilik fikri içerisinde farklı ulusları barındıran imparatorluklarda bir takım sıkıntıların baş göstermesine neden olmuştur. Bazı Avrupalı devletlerin kışkırması, kışkırtmasıyla Osmanlı Devleti içerisinde bulunan Sırp, Rum, Bulgar gibi uluslar Osmanlı'ya karşı ayaklanmışlardır ve bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Buna karşılık milliyetçilik fikri Türk ulusunu da etkilemiş ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında önemli bir rol oynamıştır. Yukarıdaki bilgiler dikkate alındığında diyor aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Şimdi bakalım. Osmanlı Devleti'nin çok uluslu bir yapıya sahip olması. Evet, doğru. Çünkü neden? İçerisinde, Osmanlı Devleti içerisinde bulunan Sırp, Rum ve Bulgar demiş uluslar. Bu da çok ulusluluğu gösterir. Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'ne karşı dostça tavırlar sergilediği. Dostça tavır mı sergilemiştir arkadaşlar? Kışkırtmalar var. Bu dostça değildir arkadaşlar. Cevabımız bu yanlış. Milliyetçilik fikrinin milli mücadelenin başarıya ulaşmasında etkili olduğu. Bu da olur arkadaşlar. Cevabımız neymiş? bir ve üç yani beş. Devam edelim. Yedinci soruda Mustafa Kemal Paşa Havza'ya ulaştıktan sonra halka toplantı yapmış. Toplantı sonunda Havza Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin açılmasını sağlamıştır. Mustafa Kemal Paşa Havza'dan Kolordu komutanlarına gizli bir Telgraf göndermiştir. Bu telgrafta Anadolu'da yaşanan işgalleri mitingler yaparak ve İtilaf devletleri ile Osmanlı hükümetine telgraflar çekilerek protesto edilmesini istemiş. Bu telgraftan sonra yurdun birçok yerinde mitingler düzenlenmiştir diyor. Şimdi bu metinden diyor Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerden hangisine ulaşılamaz? Örgütleyicilik. Evet. Ne diyor? Protestolar yapın, mitingler düzenleyin diyor. Örgütlemiş. Vatanseverliği var arkadaşlar. Doğru. Liderliği var arkadaşlar. Doğru. Metinden bu üçü de çıkar. Ancak açık sözlülüğü bu metinden çıkmaz arkadaşlar. Cevabımız C. Devam edelim. Sekizinci soru. Mustafa Kemal'in doğduğu Selanik önemli bir liman şehri olmanın yanında demiryolu ile Belgrad, Manastır ve İstanbul gibi şehirlere bağlanmaktaydı. Bu durum Selanik'in hem Batı ile ilişkisini kolaylaştırmış hem de sosyal ve kültürel yönden gelişmesine zemin hazırlamıştır. Avrupa'da çıkarılan gazete, dergi ve kitaplardaki fikirler çok uluslu yapıya sahip olan Selanik üzerinden Osmanlı ülkesine yayılıyordu. Bu yönüyle Selanik Avrupa'daki gelişmelerin yakın, yakından takip edildiği ve Batı ülkeleriyle etkileşimin en yoğun yaşandığı şehirlerden biriydi. Denebilir ki Selanik Osmanlı Devleti'nin batıya açılan bir penceresi konumundadır. Daydı. Bu metinden hareketle Selanik'in Mustafa Kemal'in kişisel özelliklerinin hangisi üzerine etkili olduğu söylenebilir? Şimdi arkadaşlar bakalım. Planlı ve çalışkan olması. Böyle bir şey çıkabilir mi? Hayır. Sabırlı ve disiplinli olması. Hayır. İyi bir asker ve yönetici olması. Evet arkadaşlar. Bu çıkabilir metinden. Zengin bir düşünce yapısına sahip olması. Hayır arkadaşlar. Metne göre cevaplayacağız, tamam mı? Şimdi arkadaşlar, eğer hocam ben bu metinden hepsini de çıkartabiliyorum derseniz şöyle söyleyeyim size. Mustafa Kemal arkadaşlar Selanik askeri rüştiyesine gitti değil mi? Askeri bir okula gitti. Burada hatta Kemal ismini de aldı. Öğretmeni verdi. Burada iyi bir asker olması öğretiliyor. Yöneticiliği de arkadaşlar Selanik Avrupa'daki e, gelişmelerin yakından takip edildiği, e, Batı ülkeleriyle etkileşimin en yoğun olduğu şehir olduğu için arkadaşlar yöneticilik kısmı da çok ağır basmış. Tamam mı? Onun için cevabımız C'dir. Şimdi Yeri gelmişken Mustafa Kemal Atatürk'ün öğretim hayatını da söyleyeyim. Sırayla arkadaşlar önce mahalle mektebine gidiyor. Sonra Şemsi Efendi Okulu'na gidiyor. Sonra Mülkiye Rüştiyesi'ne, sonra Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gidiyor. Burada Kemal adını alıyor. Manastır Askeri İdadisi'ne yani liseye gidiyor arkadaşlar. Harp Okulu'na ve Harp Akademisi'ne. Yani bunlar üniversite oluyor. Kurmay yüzbaşı oluyor en son. Tamam mı arkadaşlar? Cevabımız C. Devam edelim. Dokuzuncu soru. Selanik'in karışık sokak aralarında tatlı sürprizlerle karşılaşılırdı. Kah yeşilliklerin arasında birdenbire denize açılan manzaralar, kah çocuk sesleri ile Kur'an namelerinin taştığı sıbyan mektepleri, kah muntazam vuruşlarla bakır veya demir döven çekiç seslerinin duyulduğu karanlık atölyeler, kah kırlangıç yuvası gibi geçmişin birçok faciasını yaşamış yüksek evler. Bu şehrin dilleri ve dinleri farklı insanları bu küçük tatlardan büyük mutluluklar çıkarmasını bilirdi. Bu parçaya verilecek en uygun başlık demiş. Selanik ve milliyetçilik. Dil ve din farklı demiş, bu olmaz. Selanik ve milli mücadele. Hayır arkadaşlar, milli mücadeleden bahsetmemiş. Savaşlarını falan değil. Selanik'in jeopolitik konumu, böyle bir şey de yok. Cevabımız C. Selanik ve kültürel zenginliklerden bahsedilmiş. Devam edelim. Aşağıdaki tabloda on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için ortaya çıkan fikir akımları ile ilgili bilgiler verilmiş. Bu bilgilere göre diyor, Müslüman olan Trablusgarp halkının bin dokuz yüz on bir yılında yapılan Trablusgarp Savaşı'nda İtalya'ya karşı Osmanlı Devleti'nin yanında yer alması bu akımlardan hangileriyle ilişkilendirilebilir? Şimdi bakalım. Osmanlıcılık demiş, hangi din ve ırktan olursa olsun Osmanlı Devleti sınırları içinde yaşayanları kaynaştırarak Osmanlı milleti oluşturmanın amaçladığı bu akımla imparatorluğun bütünlüğünü sağlamak hedeflenmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar, Trablusgarp Savaşı'nda İtalya'ya karşı Osmanlı Devleti'nin yanında yer alması. Osmanlıcılık olur mu? Olur. Bakalım. Devleti kurtarmak için hangi milletten olursa olsun bütün Müslümanları halifenin etrafında toplamayı amaçlamıştır. Müslüman olan demiş. Bu da olur mu? Olur.
Devlet, dili, dini, soyu ve ülküsü bir olan topluma dayanarak ayakta durabilir. Bu nedenle Osmanlı Devleti, Türk, Osmanlı Türklerine ulusal bilinç kazandırılmalıdır. Arkadaşlar Türkçülük burada yok. Müslümanlık ve Osmanlıcılık var. Yani İslamcılık ve Osmanlıcılık var. Cevabımız nedir? C. Testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.